Arkadaşlar merhaba. Yılmaz Su Tezat olarak bir dairemize kaçağa geldik. Burası Yozgat merkez. Şimdi buradan aşağı su akıyormuş. Şöyle göstereyim ben size sıkıntıyı. Getir abi. Akan yerimiz tam burada banyo. Banyodan aşağı su akıyormuş. Bak gördüğünüz gibi duvarları burada hep mahvetmiş şu gördüğünüz şuralara. Getir abi. Bak buralarda gördüğünüz gibi duvarları hep patlatmış. Parkeleri de tabii bu arada zarar görmüş. Arada açılmış parkelerin. Gördüğünüz gibi. Kaçağımızın olduğu yer şöyle göstereyim ben. Kaçağımız soğuk su hattında. Buradan şöyle göstereyim kamerayla. Bakın şu kırmızı olan noktada boru aşağı iniyor. Gördüğünüz gibi. Şu kırmızı olan tam köşede şurada şöyle borumuz aşağı iniyor. Buradan böyle buradan arka taraf ebeveyn banyosuna geçiyor. Tam kaçağımızın olduğu yer buradan arka tarafa geçen noktada. Yani burada biz mecburen buradan biz kıracağız. Çünkü en çok sesin geldiği yer bizim için burası. Yani eğer ki burada bir sıkıntı yoksa buraya ellemeyeceğiz ama burada da eğer bu yer niye doğru da eğer tam duvarın alttaysa mecbur burada da parke sökeceğiz yani. Yılmaz Su Tesisatı olarak bize buradan ulaşabilirsiniz. Kayseri ve tüm illerinde hizmet veriyoruz. Aşağı gelin şöyle göstereyim ben. Kaçıracağımız tam şu köşe. Yani işaretlediğimiz yer bizim. Gördüğünüz gibi. Getir abi şöyle bir bak şuraya tamam. Şey. Dur. Heh. Kaçıracağımız burası. Abimiz ev sahibimiz. Abi konuşabilirsiniz.
Evet. 5 gündür bizim evimizden alt tarafa su kaçıyordu. Sağ olsun ustalarımız geldi. Yeri nokta atışıyla tespit ettiler. Arızamızı giderecekler. Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Buradan burası Yozgat. Kayseri'den çıktık geldik. Sırf Kayseri'ye değil biz. Bütün illere hizmet veriyoruz. Kaçağımız tam nokta olarak buluyoruz yani. Kolay gelsin.